Kasım ayının en sevdiğim indirim haberini vermek için çekiyorum bu story'yi. NYX The Brow Glue Crazy Lift kullanıyorum. Böyle kalın telli kaşlarınız varsa bunun aplikatörü de her şeyini yapmak için çok pratik ve çok güzel sabitleyen bir kaş jeli. Kapatıcı da tabii ki Bare With Me. Bu kapatıcıyı çok seviyorum çünkü böyle gerçekten cilt bakımı etkisi veriyor. Hem kapatıcılığı da çok yüksek. Hem günlük hem de gerçekten gece makyajlarımda çok çok kullandığım bir kapatıcı. Cilt tonumu eşitlemek için kullanıyorum. Ben sadece kapatıcı kullanıyorum. Buttermilk'lerden Cool Pink rengini süreceğim. Kendisi allıkların kraliçesidir. Pigment show yapacağım. Çok güzel değil mi? Linkimi bırakırken önemli bir uyarı yapacağım. Kasım indiriminden yararlanırken orijinal satıcının L'Oreal grubunun olmasına dikkat et. Başka satıcılar genelde çok çok yüksek fiyatlara satıyorlar. Son olarak dudaklar. Lip Ivy'lerden Drippy'nin Rose kullanacağım. Bunlar